Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi haftalar, iyi akşamlar diliyorum. 16 Ocak 2023 saatlerimiz 17.36. Bu hafta küresel piyasalarda ve yurt içi piyasalarda hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Borsada, döviz kurlarında, emtia fiyatlarında, kripto para piyasasında hangi gelişmeler hangi fiyatlamaları gündeme getirebilir? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Rakamsal değerler. Borsa tarafında haftanın ilk işlem günündeyiz. Pozitif bir ayrışmayla haftaya başladı. Geçen haftanın kayıpları yerine biraz daha yükselişlerine bıraktığını gözlemliyoruz. Borsa İstanbul 100 Endeksi şu an itibariyle 5180 puanda %4 civarında bir değer artışıyla haftaya başladı. Yukarı yönlü hareketler devam eder mi? Dalgalı seyir bence devam eder. Her ne kadar yukarıda alanı kalsa da aşağıda boşlukların daha fazla olduğunu düşünüyorum ve teknik olarak da yine belirlediğim seviyeyi beklemeye devam ediyorum. Dolar TL kuru 18.79 lira seviyesinde ekranlarda. Serbest piyasalarda 19.01-19.03 lira aralığında bir kur var karşımızda. Avro TL kuru ekranlarda 20.33 lira seviyesinde. Serbest piyasalarda 20.53-20.58 lira aralığında. Euro dolar paritesi 1.0816 seviyesinde. Buradan bir kar satışı beklediğimi söyleyebilirim. Yine 1.09 seviyesi o düşüşler tamamlandıktan sonra yukarıda 1.09 ve yıllık bazda bu yıl 1.12 devamında 1.15 seviyesini beklemeye devam edeceğiz. O yüzden o düşüşlerde Euro tarafındaki değer kayıplarını fırsata çevirmek isteyen yatırımcısının da 2023 yılı içerisinde Euro dolar paritesinde 1.12 devamında 1.15 seviyelerini takip edebilir ve dolara kıyasla getirisi biraz daha fazla olabilir diye tahmin ediyorum. Gram altın TL fiyatı ekranlarda 1160 lira seviyesinde. Serbest piyasalarda gram altın TL fiyatı şu an itibariyle 1174-1177 lira aralığında olduğunu gözlemliyoruz. Gram altın TL fiyatında altının ons fiyatındaki düşüşleri takip edeceğimi, özellikle geçen hafta 1187 hatta 1190 lira seviyesine kadar yükselen serbest piyasalarda test edilen Gram altın TL fiyatının bugün 10 lira geri geldiğini gördük. Yeterli mi? Değil. Yine bu düşüşlerin ben devam edeceğini tahmin ediyorum. Sabah saatlerinde altın ons fiyatı 1929 dolar seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda 1914 dolar seviyesinde. O güçlü destek seviyesi var aşağıda, 1911 dolar seviyesi. Teknik olarak 1911 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa o benim beklediğim 1850 dolar seviyesi tekrar gündeme gelebilir. Yukarıda 1950 dolar seviyesi var. 1911 dolar seviyesinin üzerinde tutunursa yukarıda 1950 dolar seviyesi var. 1911 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa aşağıda 1850 dolar seviyesi var. 1850-1950 bu bant aralıklarını mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Ama ibre hangisinden yöne derseniz ben yine kişisel beklentimi size söylüyorum. Yani 1850 dolar seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını ve kar satışlarının önümüzdeki haftalarda da tekrar devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden elinde dolar bulunan yatırımcısı ons altını takip ediyorsa, ons altındaki bu düşüşleri takip ediyorsa 1911 dolar seviyesini yakından takip etmesi gerekiyor. Geçen haftaki Perşembe Cuma günü yaptığım uyarılarda altının ons fiyatında bir geri çekilme bekliyorum. Bu geri çekilmeler teknik olarak aşağı yönlü düzeltmelerde 2 hafta boyunca sürebilir. Dikkat edin, uyarılarım vardı. Bu uyarılarım halen geçerliliğini koruyor. Yukarıda 1950 dolar direnci her ne kadar olsa da aşağıda ben destek seviyelerinden alımın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Yıllık baza baktığımız zaman, yani 2022, özür dilerim 2023 yılındaki yıllık bazdaki tahmin ve öngörülerime baktığımız zaman yol haritamızda herhangi bir değişiklik yok. 2350 dolar seviyesi, 2350 dolar seviyesini beklemeye devam ediyoruz. Sürpriz gelirse 2500 dolar seviyesi bile test edilebilir 2023 yılında. O yüzden ons altın tarafındaki bu geri çekilmeler orta ve uzun vadeli sabırlı yatırımcısı için de fırsat sunmaya devam edecek kıymetli arkadaşlar. Gümüşün ons fiyatı 24.17 dolar seviyesinde. Gümüşün ons fiyatında biliyorsunuz bir kar satışı bekliyorum. 23.80, 23.50 aşağılarda destek konumunda olmaya devam ediyor ve bu seviyeleri beklemeye devam ediyorum. Tabii ki yıllık bazdaki öngörülerimizde bir değişiklik yok. 40 dolar ve üzerindeki rakamları beklemeye devam ediyorum. Gümüşün gram fiyatı 14.62 lira seviyesinde ama fiziki tarafta, kapalı çarşı tarafında fiziki alanlar 15 lira seviyesinin üzerinde aldıklarında anımsatmak isterim. Yine Aşağı yönlü bir düzeltme yaptıktan sonra gümüşün gram fiyatı aynı altının gram fiyatı gibi tekrar buradan güç toplayarak 16, 18 ve 20 lira seviyelerinin üzerinde yine bu yıl rakam beklemeye devam ediyoruz. Burada da herhangi bir problem yok. Brent petrolün varil fiyatı 84.21 dolar seviyesinde %1 civarında satış olduğunu gözlemliyoruz. Geçen hafta hızlı yükselişler vardı. Bu hızlı yükselişlerle birlikte pompa fiyatlarında yeni zamlar geldi. Şimdi hafiften bir gerileme var. Muhtemelen 82 dolar destek seviyesine kadar geri çekilebilir. Bu da pompa fiyatlarında cüzi bir şekilde indirimi gündeme getirebilir. Ve bu haftanın en çok konuşulan ve bugünün en çok konuşulan piyasasında kripto para piyasası olduğunu söyleyebilirim. Bitcoin tarafında %8'lik bir değer artışı gördük kıymetli arkadaşlar bugün. Bitcoin tarafındaki bu yukarı yönlü hareketler bugün 21.415 dolar seviyesine kadar sürdü. Bugün kripto paralarda o 16-18 bin dolar bant aralığı vardı. 18 bin dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldı ve yükselişini tam 21.415 dolara kadar devam ettirdi. Şu an itibariyle %7.24'lük değer artışıyla günü tamamladığını gözlemliyoruz. 20.880 dolar seviyesinde kripto paralarda yine 25.000 dolar seviyesinde hedef alan bir rakam karşımızda olabilir. Yani bu 20.000 dolar seviyesinin üzerindeki kapanışlar bir sonraki ataklarda 25.000 dolar direncini gündeme getirebilir. Yine 2023 yılı içerisinde kripto para yatırımcısı tabii ki insanlar, bu piyasada işlem yapan insanların tamamı zarar etti. Varlıklarının %80'ini kaybetti. Ancak bu zararı kabullenmeden sabırla beklemenin doğru bir karar olduğunu da söyleyebilirim. Yine bugün bu hafta hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Bu Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Şehircilik Bakanlığı ortaklaşa uyguladığı bir proje vardı. Daha öncesi açıklamıştım. Bir Evim projesi arkadaşlar. 0.69 faiz oranıyla. Bugün bu süreç başladı. Bugün bu sürecin başladığını resmen gördük. İkinci elde de çok yakın bir zamanda artık 0.69 faiz oranıyla bu kampanyaların devam edeceğini de hep beraber görmüş olacağız. Yakında ikinci el konutlarla alakalı da 0.69 oranlı kredileri yakından takip edeceğiz. Faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımızın da bu oranlardan faydalanması önemli olacaktır. Çünkü 0.69'lu bir rakamlar yani bundan sonraki süreçlerde mümkün değil diyebilirim veya kazandibi olarak bunu görebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Bu hafta boyunca Davos zirvesini takip edeceğim arkadaşlar. Davos zirvesi önemli. Burada şirketler, Merkez Bankası başkanları, CEO'lar çok önemli açıklamalarda bulunuyorlar ve ben akşamları Mutlaka bu zirvede kimler konuştu, neler konuşuldu akşamları bunu dinliyorum, yakından takip ediyorum. Önemli açıklamalar geliyor. Siz de uygun görürseniz Davos zirvesindeki bu açıklamaları mutlaka yakından takip edin. Yine bu yıl teknolojinin, bilişim sektörünün çok konuşulacağı bir Davos zirvesi olacak. Yani bankacılık sektörü, finansal piyasalar, dijital paralarla alakalı, dijital para ticaretiyle alakalı veya yeni teknolojilerle alakalı, işte kredi kartı ve ATM kartı artık 2023 yılı itibariyle kullanılmayacak, tedbirinizi alın uyarılarım vardı 2022 yılında. Artık bankalar nasıl bir hamle yapacak, nasıl bir önerge hazırlıyorlar, nasıl bir sistem hazırlıyorlar, bunların açıklama tüyolarını artık bu hafta daha net bir şekilde alabileceğiz. Yine bu haftanın önemli gündem maddelerinden bir tanesi kıymetli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 2023 yılının ilk faiz kararını Perşembe günü saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açıklayacak. Piyasalarda 25 baz puanlı bir faiz indirimi var, beklentisi var. Çoğunluğu da faizleri pas geçeceği yönünde bir beklentisi var. %25 civarında bir faiz indirimi gelirse piyasalar çok olumsuz etkisi olacağını tahmin etmiyorum. Ama pas geçmesi durumunda da en azından dolar tarafında 19 lira seviyesinin altında serbest piyasalarda bir rakam görebiliriz diye tahmin ediyorum. Yine daha önceki videolarımda sık sık şu konuya değinmiştim. Arkadaşlar, seçim sürecine Türkiye girdi malum. Mayıs'ın ilk haftasında seçim olacak ve dolayısıyla da bunlar resmi olarak ilan edilmedi. Benim kişisel tahminim ve bu kişisel tahminimi de 2022 yılının son çeyreğinde size açıkladım. Arkadaşlar, benim kişisel tahminim Mayıs'ın ilk haftasında seçim olacağına dair bir beklentim var. Benim beklentim bu yönde diye bir açıklama yapmıştım ve beklentim yine bu yönde. Ve dolayısıyla da yine sosyal medyada yalan yanlış haberler dolaşmaya devam ediyor. Mesela en son Sayın Cumhurbaşkanı eski Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le bir fotoğraf vermişti. Herkes şeyi konuşmuştu. İşte Mehmet Şimşek tekrar göreve mi giriyor falan konuşmaları vardı. Bu konuyla alakalı bir günde benim köşe yazım vardı. İşte siz kişilere değil devletin ajandasını okunun. Siz kişilere değil devletin hedeflediği, belirlediği politikalara odaklanın diye düşüncelerim vardı. Hatta eğer böyle bir tercih olacaksa, eğer böyle bir isim kullanılacaksa, yani şu gelecek şu gidecek mi ismi kullanılacaksa oradaki köşe yazımda da mesela bahsetmiştim. Eski Hazine ve Maliye Bakanımız Berat Albayrak'ın tekrar seçimlerden sonra kabinede görev almasını ben sürpriz olarak mesela algılamam. Benim beklentim de bu yönde. Eğer böyle bir isim telaffuz edilecekse, bir görev telaffuz edilecekse benim iddiam da şu. Herkesin kendine göre bir iddiası var, bir öngörüsü var. Benim öngörü ve iddiam da şu. Berat Albayrak tekrar Kabinede görev alabilir. Yani eğer böyle bir süreç olacaksa. Ama bunların hepsi iddia. Ve dolayısıyla Mehmet Şimşek, eski Hazine ve Maliye Bakanı, bugün bir açıklama yaptı Twitter mesajında, kendi kişisel resmi hesabında. Bu haberler, bu dedikodular yalan. Yani güya Mehmet Şimşek'le röportaj yapmışlar. Bir gazeteye referans veriyorlar. Ben işte bakan olarak çağırırlarsa ben gitmem. Bana görevi vermezler. Şöyle olmaz, böyle olmaz. Kafalarına göre böyle bir şey uydurmuşlar. Bunu haberleştirmişler. Bunu okuyan insanlar da buna inanıyor. Mehmet Şimşek de açıklama yaptı. Hayal ürünü, ben böyle bir röportaj yapmadım. Benim ağzımdan çıkan şeylere inanın diye bir açıklama yaptı. Yani insanların nasıl kandırıldığını bu şekilde de Mehmet Şimşek bugün yaptığı açıklamada bize göstermiş oldu. Dolayısıyla seçimlere kadar bu şeylere çok da inanmamak lazım. Manipülasyonlara karşı da dikkatli olmanız lazım. Oltaya gelmemek lazım. Şimdi diğer önemli bir konu da EYT arkadaşlar. Bu Ocak sonuna kadar EYT konusu meclise geliyor. Bu birincisi. İkincisi, Şubat ayı itibariyle EYT'li arkadaşlarımız, benim beklentim o yönde, EYT'li arkadaşlarımız müracaatlarına başlayacak ve Mart ayında da ilk maaşlarını alacaklar. Benim kişisel beklentim bu yönde. Ocak sonuna kadar meclise gelen, yasalaşan, onaylanan bir süreç göreceğiz. Şubat ayı itibariyle de emeklilik müracaatlarını yapacak olan arkadaşlar olacak ve Şubat ayında tamamlanan, işte işten ayrılacak olanlar dilekçe verecekler, emeklilik işlemleri yapacak olan arkadaşlar bütün görevini Şubat ayı içerisinde yapacaklar. Mart ayında da ilk maaşlarını alacaklar ve dolayısıyla da bu süreci böyle beklemeniz gerekiyor. Genel itibariyle piyasalara baktığımız zaman da çok heyecanlı, çok aman aman diyeceğimiz bir gelişmenin olmadığı bir haftaya girdik. Ancak benim için önemli bir konu var. Bu konuyu da en azından şu anda beni dinleyen devlet memuru arkadaşlarımız varsa birkaç dakikasını ayırırsa sevinirim. Son yaptığım araştırmalarda, son 2 yıldır yaptığım araştırmalarda özellikle varlıkları üzerinden alım satım yapan, kumar oynayan, kaybeden, alın terini, ailesini, işini, kariyerini riske atan, kaybeden birçok memur arkadaşlarımızın olduğunu gözlemliyoruz. Ve her geçen gün bu sayı artmaya devam ediyor. Şimdi sabit gelirli bir memur arkadaşımız karşımızda olduğu için bir ağabey olarak da uyarmak benim vazifemdir. Doğruyu söyleyelim, uyaralım, yaparsın, yapmazsın. Ancak sevgili dostum, özellikle memur olan arkadaşlara söylüyorum. Bence bir silkelenme zamanın geldi. Böyle açgözlülük, heves, sosyal medyadan bilgi toplamak, varlıklarına yön vermek, almak, satmak. Çok boşanma davaları gördüm.
Güzel konuma gelmiş. O mesleki hayatını, memurluk mesleki hayatının çok önemli konumlarına gelmiş. Ancak o konuma geldikten sonra da o hırs, ihtirasla birlikte varlıklarını kaybetmiş. Eşine kredi kullandırmış, kendi kullanmış yetmemiş, anne babasına kullandırmış, onu da batırmış, bildiğin batak vermiş. Aylarca eksi bakiyede, kredi kartının böyle eksi bakiyede sadece faizlerini ödeyerek hayat geçiren sevgili memur arkadaşım. Silkelenmenin zamanı geldi. Devir o devir değil. 2023 yılı, 2 yıldan beri bas bas bağırıyorum. Devir tasarruf devri, devir parana sahip çıkma devri. Sen çok özgüven içerisinde olabilirsin bugünlerde. Mesleğine güvenebilirsin. Diyebilirsin ki ben polisin en güzel makamlardayım. Ben askerliğin en güzel makamlardayım. Ben işte şu konumdayım, bu konumdayım. Devlet benim arkamda. Devlet senin arkanda değil. Yanlışım var. Sana etrafında selam verenler sana selam vermiyor. Senin görevine selam veriyor. Makamına saygı duyduğu için selam veriyor veya sana işi düşeceği için selam veriyor. Orada bir mütakip kalalım. İkincisi, yarın bugün sen battığın zaman, kendini işe veremediğin zaman, boşandığın zaman, ailene şiddet uyguladığın zaman, sosyal medyada ona buna hakaret ettiğin zaman o siciline senin yazılıyor. O sicil bozuluyor. O senin şu anda çok özgüvenli bir şekilde gördüğün pik seviyen var ya senin. Hani ben şu makamdayım, devlet benim arkamda. Tak bir alıyorlar seni aşağıya. Sıfırsın. Sevgili dostum, akıllı olan arkadaşım, nefsi iradesinin önüne geçmeyen kıymetli arkadaşım. Ben 2 yıl önce 2020 yılında o memur arkadaşlarımız, özellikle polis ve asker arkadaşlarımıza açık çek verdim. Dedim ki sevgili dostum, sen Türkiye'nin neresinde olursan ol, dağda, bayırda, sokakta, çarşıda, pazarda veya yurt dışında. Nerede görev yapıyorsan yap. Polis benim polisim. Asker benim askerim. Ben açık kredi verdim. Açık böyle çek verdim. Benim numaramı, hatta numaramı da vermiştim. Unutmayın bugünleri. Ailenize, eşinize benim numaramı bırakın. Bir şey soracaklarsa bana sorsunlar. Bir şeye ihtiyacı varsa bana söylesinler. Onlar bana emanet. Bu kadar açık. Ve onlarca, onlarca polisimiz, askerimiz ve aileleriyle görüştük. Sohbetler ettik, tanıştık. Adamın ailesi yok, dağ başında. Sohbet ettik, arkadaşlık kurduk vesaire. Komutanlarıyla tanıştık, amirleriyle, memurlarıyla tanıştık, oturduk, çay içtik, çorba içtik. Çok güzel bir atmosfer oldu. Sen kazandığın rızkını, paranı eşine gönder. Hanımefendi, o kız kardeşime, o ablama gönder.
Ben ona söylerim nasıl bir yol haritası yapacağını. Veya sen beraber ara beni. De ki hanım ben İslam abiyle görüştüm. Böyle böyle bize yardımcı olacak. Sen şunu şöyle yap de. Bunlara rağmen son yıllarda yine o memurluğa yeni başlamış olan arkadaşlarımız heves ve ihtirasla nereden geldiğini unutmuş bir şekilde kumar oynamaya devam ediyorlar. Ve her gün dosyalarını okuduğum zaman da onların adına üzülüyorum. Türkiye'nin neresinde olursanız olun sevgili dostum. Özellikle devlet memuru olan arkadaşlara sesleniyorum. Sana sesleniyorum. Beni tanımazsın etmezsin. Ben de seni tanımam etmem. Sen benim devletimi temsil eden, sen benim halkımı, çoluk çocuğumu, benim milletimi, can güvenliğini, namusunu koruyan şerefli bir meslek yapıyorsun. Ben sonuna kadar senin yanındayım. Lütfen rica ediyorum. Allah rızası için şu kumar oynamaktan vazgeç. Allah'ın adını andım. Gel çoluk çocuğunun rızkını şu masada kaybetme. Kundakta çocuğum var. Okula giden çocuğum var. Üniversiteye giden çocuğum var. Hırs yapma. Bizim rızkımızdan şüphemiz yok. Bizim rızkımızdan şüphemiz olsa zaten iman zayıflığından gelir. Hırsa gerek yok. Cenab-ı Allah birine 10 lira verir, birine 1 lira verir. Ama sen bugünkü ekonomik koşullarda, bugünkü durumlarda paranı riske atacak kadar, paranla kumar oynayacak kadar zengin değilsin. O heveslendiğin insanların hayatını yaşayacak kadar veya onların kaybettiği zaman sen de kaybedeceksin diye böyle bir şey söz konusu değil. Sen onunla aynı kaderi yaşamıyorsun sevgili dostum. En ufak hareketinde, en ufak hamlende, en ufak olumsuz bir süreçte bir görevinden olacaksın. Ya da aşağılayacaklar. 2. Ailenden olacaksın. 3. Alın terin zaten gitmiş olmuş olacak. O yılların birikimi zaten gitmiş olacak. Çok basit yapman gereken bir peşinat hazırlayacaksın. Ev borcuna gireceksin. Evini alacaksın. Araba mı istiyorsun kardeşim? Git araba borçlan araba al. Arsa mı alacaksın? Git arsa al. Borsaya mı gireceksin kardeşim? Git borsaya al, 2 sene bekle. Ama oynama kardeşim. Yazık günah. Üzülüyorum halinize. Ne dedim ben? Ne ben sizi tanırım, ne de siz beni tanırsınız. Senin parandan bana ne? Senin paranın ortağı mıyım? Senin kazancının ortağı mıyım? Değilim. Ama vicdan.
O yüzden vicdanla cüzdan arasında sıkışmamak için merhametin evlatlarının üzerinden çok olmasın. Çoluk çocuğun rızkını kumar masalarında harcama sevgili kardeşim. Çok güzel bir hayat var. Cenab-ı Allah seni canlının en şereflisi insan olarak yaratmış. Güzel bir meslek vermiş. Güzel bir maaş vermiş. Güzel ağız tadıyla, mutlu bir şekilde çoluk çocuğunla elhamdülillah çok şükür işimiz var, gücümüz var. Yetmiyor. Yetmiyorsa kusura bakmayın, gideceğim başka iş yapacağım. Ama kumar oynayarak sen artıramazsın. Kumar oynayarak hiç kimse zengin olmadı. Etrafında ben şöyle yaptım, böyle yaptım, para kazandım falan diyenler var ya, külliyen yalan konuşuyor. Onlarla selamı sabahı kes. Etrafında kumar oynayan kim varsa ilk önce seni dolandıracak sevgili dostum. Bu laflarımı lütfen unutma. Ziyandasınız. Gözümün önünde eriyorsunuz. Erimeyin kardeşim. Sen benimsin. Bir derdin varsa gel benle konuş. Gel benle dertleş. Doğrusunu ben sana anlatacağım. Ben sana dostluk yapacağım. Kardeşlik yapacağım. Ağabeylik yapacağım. Ama o kumar masasına oturma. Veya oturmayın sevgili kardeşim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza selam ediyorum. Çarşamba günü tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.